Merhaba arkadaşlar, bu tarz bir denklem sorusuyla karşılaştığımızda yapmamız gereken öndeki kesirli ifadeyi içeri dağıtmak. İçeri dağıtırken de hemen içerideki ifadenin de kesrine, yani paydasına biri yazıyorum ve şu şekilde payı payla, paydayı paydayla çarpıyorum. iki çarpı x iki x, iki çarpı eksi bir eksi iki bölü üç çarpı bir üç eşittir. üç çarpı x üç x, üç çarpı iki altı bölü dört çarpı bir dört. Bunu yaptıktan sonra hemen içler dışlar çarpımı dört çarpı iki x sekiz x, dört çarpı eksi iki eksi sekiz, üç çarpı üç x dokuz x, üç çarpı altı on sekiz. Şimdi sekiz x'i bu tarafa alalım, on sekizi bu tarafa alalım. Eksi sekiz, on sekiz buraya eksi on sekiz olarak gelir. dokuz x, sekiz x buraya eksi sekiz x olarak gelir. Bu tarafta x kaldı. Bu tarafta da eksi yirmi altı olmuş oldu. Dolayısıyla cevabımız x eşittir eksi yirmi altı olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.